قال الله Teala fi kitabihil kerim. Her fani gibi Yiğit Bulut Beyefendi de bu fani alemdeki muvakkat vaktini doldurarak ebedi aleme, huzuru ilahiye adım atmak üzere huzurumuzda. Merhuma haklarınızı helal ediniz. Helal olsun. Lütfen helal ediniz. Helal olsun. Allah rızası için helal ediniz. Helal olsun. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah. Merhumun ruhu için, bütün geçmişlerimizin ruhları için, Allah rızası için El Fatiha.
Girmeyeceğim, girmeyeceğim. Böyle bir şey yapıyorum.